Şimdi bir konuşma yapmak istiyorum. İzninizle. Evlilik ciddi ve önemli bir kurumdur. Biliyorsunuz tabii. Farkındasınız değil mi? Ve ömür boyu sürecek bir kurumdur. Onun da farkındasınız değil mi? Hı? Yani neye kalkıştığınızın farkındasınız değil mi? Hı?
Evet, farkındayız.
Evet evet biliyoruz teyzoş. Hadi kes de bitsin. Battı balık yan gider. Hoppa.
Aa, yeter be! Bıktım inadınızdan. Siz ne inatçı çıktınız böyle. Siz bu inatla ölüme bile gidersiniz, ölüme bile. Ha, bir vazgeçmediniz, bir konuşmadınız. Bıktım!
Teyzoş dur.
Sakın gelme, sakın gelme peşimden.
Teyzoş!
Şebnem! Şebnem dur. Şebnem dur. Şebnem.
Sen niye geliyorsun ya benim peşimden?
Keyfimden geliyorum değil mi?
Aa, al. Öf, dondum tut. Allah.
Dikkat et, dikkat et.